Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Robloxian High School oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün çılgın bir evle karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir evle birlikteyiz ama bu ev değil tabii ki, arkamdaki ev değil. Arkadaşlar oyuna yepyeni bir tane ev gelmiş, onu göstereceğim size. Ama öncesinde minik bir tane ev aldım, onu da göstereceğim. Panda oyuna girdim acaba Provanda. Dostum, dostum öğretmenim diyeceksin. <laughs> Pardon <laughs> hocam. Arkadaşlar panda oyuna girmiş okulda. Dostum derse geç kalacaksın bak, okuldan atacağım seni. Ama müdür değilsin, atamazsın. Dostum o zaman müdüre söylerim. Tamam geliyorum, bekle. Evimi tanıtayım, geleceğim. Arkadaşlar küçük bir tane tatlı bir eve geçtim. Bugün çok güzel kocaman bir tane yeni eve güncelleme gelmiş ev, onu göstereceğim size. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük bir ev. Bu ev çok güzel değil. Birazdan göstereceğim ev daha güzel. Dostum derse gelmeyi düşünüyor musun? Geleceğim ama hocam bir dakika hocam, evimi tanıtıyorum hocam ya. Ay bu hoca da var ya. Dostum duyuyorum hepsini. Tamam arkadaşlar evin hiçbir manzarası yok. Kısaca hızlıca anlatayım. Odaların içi bomboş. Ev güzel değil. Birazdan geçeceğimiz ev milyon dolarlık bir malikaneye geçeceğiz arkadaşlar. Şaşacaksınız. Videonun ortasında o ev gelecek, bekleyin. Ee, güzel kötü bir ev değil. Minik tatlı bir ev arkadaşlar. Ama ben bu evi çok beğenmedim. Böyle baksanıza banyo tuvaleti nereye koymuşlar? Kocaman odanın dibine koymuşlar. Hiç güzel değil. Şimdi hemen okula gidelim, derse girelim. Geç kalmayalım. Sonra yeni evimize gidelim. Hadi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım gidiyoruz. Erol Papi geliyor. Hoca daha gelmemiş herhalde ya. Arkadaşlar ben geldim. Erol Papi geldi. Hoca yok, hoca yok, hoca yok. Rahat, rahat, rahat. Resim dersi mi? Resim dersiymiş. Aa öğretmen buradaymış ya. Dostum arkamdaydım dostum. Hocam öğretmenim e, ne yapacağız şimdi biz? Aa, resim yapıyorum öğretmenim bakın. Seni atacağım okuldan Erol Papi. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar böyle çok acayip bir resim dersindeyiz. Bak bak resim dersinden çıktıktan sonra seni bir eve götüreceğim panda. Kız mavi yapıyor, ben beyaz yapıyorum. Şaşacaksın, kalacaksın. Şunu bak simsiyah yapmışlar. Bunu pembeye boyayayım. Ya dostum ya ne yaptın dostum? Ne yapıyorum hocam? Her yeri pembe yapıyorum hocam. Dostum sıfır alacaksın, sınıfta kaldın. Zil çaldı, eve gidiyoruz. Şunu da boyayak da bari. Gel bak çılgın bir eve gideceğiz. <laughs> Çok çılgın bir şey yaptım. Pembe adam yaptım, pembe adam. Nasıl? Dostum sıfır aldın, otur. <laughs> Tamam. Sıfır aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni evimize gidiyoruz. Öğretmenim bayılacaksınız. Dostum nasıl? Harika. Buranda oyuna yepyeni ev gelmiş. Bu evi aldım arkadaşlar. Sizin için de aldım. Görünce bayılacaksınız. İçinde bowling salonu var. Dostum ne diyorsun? Aynen. Mahalleye dönünce geliyoruz. Okula çok yakın arkadaşlar. Hatta okulun arazisinde diyebilirim. Okulun arazisini satın aldım. Bir dakika abi, evde hırsız var. Abi eve hırsız giriyor. Abi ara arabalar arabaları mı çalacaklar? Arabaları mı çalacaklar? Nereye kayboldu? Dostum polis ara. Abi hırsız. Hırsız bu. Arkadaşlar hırsız değillermiş. Eve bakmaya gelmişler. Dostum bak beni panikletiyorsun dostum. Bir şey yok, şimdi bak eve giriyoruz. Evimiz burası.
Özel radarlı bir garaj sistemi var arkadaşlar. Benim arabanın plakasını okuyunca kapı kendinden açılıyor. Arkada çocuk girmeye çalışıyor ama giremez. Kesinlikle giremez. Dostum neden? Gizli hayalet duvar sistemi var. Ev dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz güvenlikli. Dostum ne diyorsun? Bu nasıl bir şey? İçeride her yerde garaj yeri var. Yeni evimizin her yerine garaj yeri yaptırdım arkadaşlar. Her yere araba koyabiliyoruz. Araba hastasıyım yani. Her yere araba koyabilme imkanımız var. Oy, araba kafamdan aşağı düştü. Dostum kaç para bu ev? Bu ev çok pahalı panda. Bu ev bayağı pahalı. İşte böyle her yere araba koyuyorum. Bütün arabalarımı diziyorum buraya. Böyle takılıyorum. Arkadaşlar daha bir sürü park yeri var. Şimdi üst kata çıkınca göstereceğim. Evin salonunun ortasında bile araba park yerimiz var. Nasıl buldun burayı? Dostum yakıyor, sular akıyor. <laughs> Sular akıyor öyle. <laughs> Onlar dekor dekor. <laughs> Evet, sular akıyor işte. Böyle demirlerle bir dekor yaptık arkadaşlar. Merdivenlerde ışıklarımızı çekelim hemen. Evet, üst kata hoş geldin. Evimizin üst katı arkadaşlar. Aa, kapıdaki çocuk hala dolanıyor. Kim o bilmiyorum. Yabancı biri ama. Bir an görünce hırsız sandım, korktum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere burada da park yerlerimiz var. E, dostum kaç tane arabam var senin? Çok arabam yok ama her yere park yeri özel olarak yaptırdım. Yani ben böyle evin salonunda araba olsun isterim ya. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler beğenmeyi unutmasın. Evi beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Veya yoruma yazın evi beğendiniz mi? Ama daha evi gezmedik, bekleyin. Burası sinema odası. Artık kapalıyı da açık yapıyorum arkadaşlar. E, mutfağımız. Dostum bu ne böyle? Dostum restoran gibi. Evet, acıktıysan yemek yiyebilirsin. Aşçılarımız bugün bir şey hazırlamıştır büyük ihtimalle. Aşçılar işten çıktı arkadaşlar. Ee, sabah gelip yemek yapıp akşam çıkıyorlar. Şu an kimse yok yani. Evet. Burası gene garajımız. Mutfaktan da oraya bağlanabiliyoruz. Bir sürü araba koyabiliriz bana. Araban varsa getir buraya koyalım. Nereye gidiyorsun ya? Dostum peki bu ne? Özel radar sistemi, dediğim gibi ona çok dokunma bak, güvenlik sistemi o. Buradan bastığım zaman hem güvenli hem ışıkları ayarlayabiliyorum. Mesela bastığımda arkadaşlar. Bir dakika. Çok bozdu, bozdun değil mi? Bunu oynadım, bozdun. Bir dakika, ha, olmuş. Dışarıda yeşil ışık var arkadaşlar. Evin bütün ışık sistemini yemyeşil yapıyorum. Ee, ve bir tane tuşa basalım. White yapalım. Beyaz. Ee, bastığımda sistem direkt beyaza dönüştürüyor ve her yerden beyaz ışıklar yanıyor. Böyle nereye gittin? Dostum, dostum, dostum bu ne? Evde bowling salonu var. Sıkıldığımda arkadaşlarımızla burada bowling oynamak için özel bir tane salon yaptırdım. Bana akşama kadar bowling oynayabiliriz. Dostum nasıl ev yaptın dostum, coşmuşsun. Ee, Heron Pabi arkadaşlar. Mesela böyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Çok da iyi oynarım. Evet. Bak şimdi yapamadım ama birazdan yapacağım, dur. Dostum hadi kapışalım dostum. Dur daha evi gezeceğiz falan, sonra kapışırız. Zaten akşama kadar buradayız, ev bizim. Şimdi bak. Arkadaşlar buraya geliyoruz, reset diyoruz. Sonra topu alıyoruz. Şöyle atınca oluyor diyor.
Ha işte böyle. Dostum sen prosun dostum. <laughs> Gel gel. Çok zor bir şey değil onu yapmak. Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz. Evin birkaç katı var yani. Bayağı bir katı var arkadaşlar. Burada da gene araba koyma yeri var. Dostum ya dostum her yere garaj yapmışsın. <laughs> Araba araba hastası olduğumuz için arkadaşlar. Burada minik bir havuzumuz var. Öyle işte havuzu süsler koydum. Burada böyle minik bir jacuzzi yeri gibi bir yer var. Oturma yeri. Dıştan hep böyle görünüyor arkadaşlar. Aaron Papi'nin villası yazıyor şurada. Tabi buna villa demek saçma oluyor. Yani bu bayağı bir malikane de. Oraya işte yazarken dedim ki malikane yazın. Mimarlar yanlış anlamışlar. Villa yazmışlar. Dostum görüyor musun hatayı? Evet, çok kötü hata yapmışlar. Evet. Şurada şöyle bir boşluk bir yerimiz var. Burayı böyle bir dekor yaptık gene. Her yerde ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Aşağıdan ışıkları kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Hangi renk istersem onu yapabilirim yani. Üst kata çıkıyoruz. Bir dakika, burada bir oda var. Aşağıdaki odayı göstermedim. Gel aşağıdaki odaya bak. Arkadaşlar misafir odası burası. Misafirlerimizin kalması için. Böyle yatıp dinlenebilirler. Onlar için özel bir banyomuz var. Tuvaleti unuttuk ama. <laughs> Tuvalet yok. Evet Bravandacığım, devam edelim. Dostum eve bayıldım dostum. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izleyenler helal olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Böyle işte bu tarafta da böyle bir e, yine böyle bir dışarıda manzara izleme yerimiz var. Aşağıda mesela arkadaşlar havuzda yüzmüyorum. Genellikle mesela buradaki minik havuza giriyorum. Her yerde de havuz var. Sonra buradan bir üst kata çıkılıyor. Ama burada bir oda daha var. Bunu da göstereyim, gel. Evet, burası da yeni bir yatak odamız arkadaşlar. Kocaman cam yaptırdım. Özel bir cam sistemimiz var. Perdeleri böyle açıp kapatabiliyoruz. Özel kumandalı perdemiz var. <laughs> Bana nasıl? Dostum eve bayıldım. Bana eve bayıldı arkadaşlar. Burada da yine böyle e, şezlong tarzında oturaklarımız var. Her yerde oturabiliriz. Şimdi çatıya çıkacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Okula da direkt arkadaşlar komşuyuz bu arada. Böyle bir dolaplarımız falan da var. Hemen okul yanımızda. Birazdan yine gösteririm. Burada yine oturma yerlerimiz falan var. Tepede böyle bir dekorumuz var. Artık evin en üst katı. Bunun bir üstü yok. E, en üst kat burası. Futbol sahası yanımızda arkadaşlar. Futbol sahasına özel manzaralı. Akşam maç olduğunda izliyorum. Evden izliyorum yani, oraya gitmeme gerek yok. Dostum evden maç mı izliyorsun? Evet. Buraya helikopter pistiydi de helikopterimiz arızalandı. Onun yerine yani araba getiriyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? Mesela burada arabaya biniyorum panda. Bak. Böyle bazen sıkılıyorum evde. Arabaya biniyorum. Böyle uçuyorum havuzun içine. Dostum çılgınsın dostum, ne yapıyorsun? <laughs> Tabii ki böyle bir şey yapmıyorum. Ee, onun yardımcılarımız vinçle çıkarırlar arabayı. Araba orada kaldı arkadaşlar ama onu bizim yardımcılar çıkarıyorlar.
Yani kısacası böyle çılgın bir evi var Aaron Papi'nin. Şurada da şöyle değişik bir şey var. Az öncekini tabii ki yapmıyorum arkadaşlar. <laughs> Arabayla havuza atlamak <laughs> saçma. Helikopterimiz yok işte. Helikopteri tepeye koyamadım. Böyle bir hayalet duvar var orada. Panda mesela hayalet duvarın üstünde yürüyor şu an ve düştü. Bunu anlayamadım arkadaşlar. Mimar bunu ne amaçla yaptı çözemedim. Ama güzel bir dekor. E, uzaktan güzel bir görüntüsü var. Evet, evimiz böyle arkadaşlar. Burada da yine araba çıkartma yerlerimiz var. Ee, şu anda hedefim buradaki bütün garaj yerlerini arabalarla doldurmak. Evin içine girdiğinizde her yerde araba olursa gerçekten çok güzel olacak. Ama tabii bir sürü araba ihtiyacım var. Dostum yakıyor dostum. Evin araban yakıyor dostum. <laughs> Arkadaşlar beğendiniz mi? Hadi bakalım. Güzel bir ev. Gerçekten harika bir ev yapmış oyunun yapımcısı. Ben bayıldım. Böyle çıkıyoruz ve gidiyoruz. Uuu, evin hemen yanında sahil var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Havuzda yüzmekten sıkıldığımda bazen orada gidip denizde de yüzebiliyorum. Burada mesela geçiyoruz aşağıda hemen. Şuradan bir park yeri var, evet. Burada belediyenin park yeri var. Buraya park ediyorum. Buraya böyle park ediyoruz arkadaşlar. Kimse olmuyor zaten. Burada girip yüzüyoruz arkadaşlar. İşte böyle günümüz geçiyor yani. Evet, burada kokonat diyor da bundan ne olduğunu anlamadım. Ben bunu çözemedim. Gel şimdi denize gidiyoruz. Dostum su soğuk mu? <laughs> Bilmiyorum, bakacağız. Burada böyle oturup arkadaşlar güneşlenebiliyoruz. Ördeğe binilmiyor ya. Su nasıl? Dostum bu nasıl su böyle? <laughs> Evet, suyun içinde yürüyoruz arkadaşlar. Yüz, yüzmeyi geçtik artık, suyun içinde yürüyerek koşuyoruz. Sudan çıkıyoruz. Yani genel itibariyle de böyle bir şey. <laughs> Gerçekten de güzel arkadaşlar. Voleybol sahamız falan da var da voleybol topumuz yok. Topu koymamışlar. Top olsaydı oynardık. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Umarım evimizi beğenmişsinizdir. Gerçekten de harika bir malikaneydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.